Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün havamız çok bulutlu. Aşırı bir yağmur yağıyor. Böyle. Ama olsun. Dediğim gibi yağmurun yağmasını seviyorum ben. Berekettir yağmur. Güzel güzel yağsın. Ama akşamları yağsın, sabahları da güneş açsın, daha güzel olur. İçeriye geçelim. Bugün taze fasulye de pişireceğim. Yanına cacık bir de salata, pilav yapmayı düşünüyorum. İçeri gidelim. Şimdi bugün menümüzde akşam yemeğinde taze fasulye yapacağım. Bir kilo böyle taze fasulyem var. Hepsini öncelikle yıkadım. Sonra da ortadan ikiye böldüm. Şurada da yarım kilo tavuk göğsüm var. Ben tavuk göğsüyle yapıyorum ama normal kırmızı etten de. Ama bugün böyle yapacağım. Şimdi öncelikle etimizi hemen böyle etimizi bir kavuralım. Şöyle mühürlensin. Şöyle bir kaşık da yağ koydum ben. Genelde fazla yağ kullanmıyorum. Şu tarafa indirelim hemen. Şimdi tüpümüzü de açalım, bunu biraz kavuralım. Ondan sonrasında da hemen soğanım var. Böyle iki tane küçük soğanım. Orta boy mu artık? Yok yok, küçük. İki tane küçük soğanım var. Ondan sonra şöyle şurada da bir kaşık biber salçam, bir kaşık da domates salçam var. Bunlar burada, etim burada kavrulurken ben de hemen şurada şey yapıyorum. Cacık yaptım. Cacık için malzeme doğradım. Şöyle de göstereyim. İçine şöyle nane, salatamı da rendeledim. İçine biraz şimdi taze soğan da koyacağım. Çok güzel oluyor böyle. Etim kavrulurken ben de o arada salatalarımı hazırlayayım. Yanına şey yapacağım. Bulgur pilavı ay bugün ne ya, hep yanlış konuşuyorum ben de. Yanına pilav, pirinç pilavı yapacağım. Bir de cacık, bir de salata.
Evet. Ortalığı dağıtmadan hemen çevirelim. Okey. Evet. Ben bu arada kendi şeyimi doğrayalım öyle. Fazla geliyor. İki tane yeterli içine. Bir kalanını da salatanın içine doğruyor. Aslında normalde şu köklerini alalım. Kökleri salata için olsun. Sadece yeşil olanını da doğrayacağım içine. Daha güzel olur. Bakın şöyle incecik incecik doğradım. Bunu şimdi cacığın içine koyacağım. Taze soğanı. Taze nane, taze soğan, salatalık. Şimdi etimiz biraz pişsin.
Bu böyle şu kenarda bir dursun. Şimdi salataya geçeceğim. Salata yapacağım. Salata yapacağım. Derin kapta yapacağım rahat karıştırmak için. Yoksa karışımı zor oluyor. Dökülüyor sağa sola. Hiç sevmem. Biraz sıcak su kaynatayım. Biraz sıcak su kaynatayım. Hem yemek için hem de daha sonrasında pilav için. Şimdi böyle etlerim rengi döndü. Hemen içine soğanlarımızı atıyoruz. Biraz pişsin. Karabiberimi alayım. Ben de karabiberimi alayım. Bu biberim ne yazık ki yok. Bitmiş. Almam lazım. Hemen biber salçamızı ve domates salçamızı da ilave ediyoruz. Dursun.
Evet. Yanıma gel yanıma, dayalı yanı başıma. Çeken nerede yaşıma. Ben bırakan tellerimi aşanlamalı. İnsan sevdiğine canı böyle mi basar? Yemek yaparken şarkı söylemeyi çok severim. Mutfaktayken özellikle. Siz de öyle misiniz? Ya müzik dinlerim ya da kendim söylerim. Suyumuz da kaynasın. İlave edelim. Ondan sonra salatamı yapayım. Cacığın yoğurdunu ilave edeyim. Böyle böyle bakalım. Hepsi beraber olsun. Biraz da tuzumuzu da atalım. Ben genelde şöyle bir kaşık ilave ediyorum. Sonrasında bakarım. Yeterli mi, yetersiz mi? Yani bir kaşık da tuzumuzu attık. Karabiberimi atayım içine biraz hemen. Şöyle açalım. Bunu hemen karıştırıyoruz. Sonrasında Hadi sonra kayna artık. Şimdi suyumuzu ilave edelim. Okey. Ben normalde fasulyeyi haşlarsanız etin pişmesini bekliyorum. Bir yarım saat kadar, ondan sonra fasulyemi ilave ediyorum ama şimdi hepsini beraber pişireceğim. İkisi de aynı anda pişsin. Zaten fasulye uzun sürüyor bazen. Taze olup olmamasına hani bağlı da bazen erken pişiyor, bazen geç pişiyor. Onun için tavuğu da iyice pişirdiğim için hani bir saat kadar gitsin beraber pişsinler. Hem tadı daha güzel oluyor, daha lezzetli oluyor. Bir de buna biber salçası çok yakışıyor. Ay, dur salatayı onda devam yapayım. Bunu şey yapmayayım. Salatayı cam tabağa geçireceğim tekrar. Ya da bilmiyorum. Bakacağım. Suyu da ilave ettim. Şimdi taze fasulye hiç kaynamadı ya. Bazen bilmiyorum, benim bu şey ocak şeyli ya, elektrikli ya, suyu çok çabuk tüketiyor. Normal şeyler gibi değil, aşırı bir de bir en düşük bir, en yüksek 9. Bir de pişirdiğime rağmen yine de suyunu kurutuyor. Onun için şöyle biraz suyu şey yapayım ki sonrasında su ilave etmek istemiyorum. Suyunu tam şöyle yeterli herhalde. Ya.
Yeterlidir. Biraz kaynasın. Ondan sonra bire çevireceğim. Şimdi buradan bir tane tabağımı alayım. Üzerine de kaşığımı koyayım. İşte bunun kapağı nerede? Ha, buradaymış. Birazdan salata da doğrayacağım ya, onun için. Bu pişsin. Ben de salatayı doğrayayım. Sonra yine görüşelim. Çok uzun. Şöyle taze fasulyemiz de pişti. Bakın lezzetli gözüküyor. Yanına da şöyle güzel bir pirinç pilavını yaptık. Oy, oy, oy. Çok sıcak. Yanına da dediğim gibi cacık yaptım. Zaten hepiniz gördünüz. İçine taze soğan, taze nane, salata, tuz, yoğurt. Burada da şöyle güzel bir salata yaptım. Salatanın içinde de baya çok şeyler var. Yeşillik. Hem içinde iceberg var, nane var, maydanoz var, dereotu var. İçinde kırmızı biber, yeşil biber, domatesim, taze soğan. Bol yani güzel bir şey. Bugünlük menümüz böyle. Taze fasulyemiz, pilavımız, cacığımız, yanında salata. Bu kadar. Şimdi doldurayım böyle. Servis tabağına da alayım. Şöyle. Yanına da hemen taze fasulyemizi. Oh, böyle güzel güzel olmuş vallahi. Tadına doyamazsınız. Sadece kaşıklar karıştırdım Yağmur.
Hı.
Normal pilav kaşığını ama bir şey olmaz. Şöyle.
O kadar da olsun.
Ya. Bir şey olmaz da sadece sade fasulye biraz şey ama çok da güzel. Şöyle yeterli. Böyle. Şimdi sıcak ya. Bir de tadına bakayım nasıl olmuş. Ama kesinlikle çok güzel olmuştur da biraz sıcak. Değil mi? Bayağı bir sıcak.
Hı.
Çünkü yeni kaynadı ya. Aa, kız şeyi kapatmamışız ya.
Pilavı. Hı.
Neyse. Çok sıcak. Beklemem lazım. Yoksa ağzım yanacak. Sonra hiçbir tat alamayacağım.
Bekle o zaman.
Hmm. Hmm. Hmm.
10 numara 5 yıldız.
Çok güzel gelmiş. Şöyle. Bugünün de sonuna geldik. Kapanışı yapmadan önce lütfen abone olup bir beğeni de bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize de iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalınız.